Adamın bir tanesi kardeşlerim sıdkın ne olduğunu anlatabilmek adına bir kıssa anlatıyor. Oradan çıkaralım sıdkın ne olduğunu. Diyor ki adamın biri güzelliğinden çok etkilendiği bir kadın görmüş. Bu kadının peşine düşmüş. Kadının peşinden kadını takip etmiş. Kadın nihayet bir yerde adama durmuş, demiş ki ne istiyorsun benden? Adam demiş ki benimle evlen. Kadın demiş niye benimle evlenmek istiyorsun? Adam demiş ki çünkü senin güzelliğin beni o kadar etkiledi ki ben senden daha güzel birini hiç görmedim. Kadın demiş eğer sen benim güzelliğimden etkilendiysen benim bir de kız kardeşim var. Sen benim kız kardeşimin güzelliğini görsen var ya, yani ne hale gelirdin acaba? Bak zaten şuradan geliyor demiş kız kardeşim. Adam başını çevirince sağa, kadın demiş ki lev sadakta meltefette. Sadık olsaydın dönüp bakmazdın diye. Demişler ki sıdık insanın bir şeye karar verdikten sonra sağa sola yalpalamamasıdır. İnsan Allah'a bir konuda söz verdiğinde, insan müminlere bir konuda söz verdiğinde, insan bir hayra niyet ettiğinde, bir salih amele niyet ettiğinde, insan Allah'a tövbe ederek Allah'a geri döndüğünde ne olursa olsun, karşısına dünya çıksa, para çıksa, zevkinin, nefsinin hoşuna giden şeyler çıksa, kadın çıksa, hiçbir şeyin insanın bakışlarını Allah'tan sağa veya sola çevirmemesidir. İnsanın yönelmiş olduğu Rabbine sıdkını bozmadan, sağa sola iltifat etmeden insanın Rabbine gitmesidir. Ve gerçekten de kardeşlerim sıdık budur. Sıdık, insan bir şeye azmedip niyet ettiğinde onun üzerine sebat edebilmesidir.